Merhabalar, ben Emre Orgun, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Projemin amacı kedi ve köpeklerimizin daha uzun yaşamaları için akıllı mama kabı yaptık. Mama kabım da böyle. E, kodlarımı göstereyim. E, belli üç tane saat ekledim. İlk mama saati on, ikinci mama saati on beş, üçüncü mama saati de yirmi. E, şu anda saatimiz burada gözüküyor. Kodlarımıza geçtiğimiz zaman burada üç tane, evet, saat, saniye ve e, ekledim, pardon.
Saatimiz on altı.
İlk mama saatimiz on, ikinci mama saatimiz on beş, üçüncü mama saatimiz yirmi. Bunları kullanıcıya göre değiştirebiliriz. Burada e, saatler eğer e, buradaki gösterdiği gibi değilse mama kabı kapanıyor. Eğer buradakiler gibi ise mama kabı açılıyor iki nokta sıfır saniyelik. E, ben şimdi size projemin saati şu anda e, olmadığından dolayı şimdi size göstermelik bir şey yapmak istiyorum. Şöyle.
Evet, saat sanki ilk mama saati gelmiş gibi algılatıyoruz.
Evet.
Servoyu kendi elimizle çalıştırıyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Ama kediler de burada mamaları yiyor. Evet. Peki bunları değiştirebilir miyiz bu saatleri? Sadece üç defa mı yemek verebiliriz?
Değiştirebiliriz. Hayır, beş defa da yapabiliriz, altı defa da yapabiliriz ama e, kedilerin ve köpeklerin daha sağlıklı yaşaması için üç defa bizim için daha güzel olur.
Değil mi? Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.